Spor psikoloğu Ömer Ateş konuğumuz. Ömer Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Emin Bey.
Ufuk Koçak biraz önce dedi ki empatiyi evde kurmak gerekiyor dedi. Oradan şimdi başlayalım, spor tarafına geleceğiz işin ama Türkiye'de sporculara gelmeden soralım biz. Empatiyi iyi biliyor muyuz? Empati yapabiliyor muyuz? Önce ilk sorum bu olsun.
Şöyle, tabii iletişimde önemli bir unsur empati. Kendimizi tamamen başka karşımızdaki kişinin yerine koyabilme, duygularını, düşüncelerini hissedebilme durumudur empati. Bunu objektif bir şekilde değerlendirmemiz gerekiyor. Yani bizi acıtan şeyler, bizi olumlu veya olumsuz etkileyen şeylerin karşımızdaki kişinin de etkilediğini bilmemiz gerekiyor. Yani burada objektif olursak o empatiyi daha iyi kurabiliriz diye düşünüyorum.
Sporcular empati konusunda biraz daha üstünler, daha yetenekliler, mental olarak güçlüler, fiziksel olarak daha yeterlilikleri fazla. Ama depremi gören, yaşayan, fotoğrafları gören, oraya giden herkes anlatıyor. Bu bambaşka bir şey değil. Biz de merak ediyoruz. Sporcular bundan sonra eskisi kadar sağlıklı olabilecekler mi diye soruyoruz. Nasıl yardım, dayanışma bir gün değil sürekli hale gelmeli diyoruz. Sizin anlatacaklarınız da spor psikologlarının bu anlatacakları da sürekli olmalı, uzun vadeli olmalı düşüncesindeyiz. Buradan baktığımızda sporcuların ilk yapması gereken ne olacak? O eski rutinlerini kazanmak, günlük spor yaşantılarına devam etmek için.
Şimdi Emin Bey, tabii ki çok zor bir durum. Yani böyle yaşanan bir afetten sonra doğal olarak sporcuların psikolojik olarak etkilenmeleri çok normal. Şimdi aslında sporcular normalde mental anlamda güçlü insanlardır. Neden güçlü insanlardır? Çünkü konfor alanından çıkmışlardır. Yani onlar kurallı bir oyuna başlamışlardır. Müsabakalar yapıyorlar. Belirli kurallara dayalı ve yarışma içindeler. Konfor alanından çıktıkları için doğal olarak bir spor karşılaşmasına başladıkları zaman kariyerlerinde doğal olarak bununla birlikte stresi, kaygıyı, korkuyu, bu duyguları da getiriyorlar. Fakat şu var, şimdi bu durum, yaşanan bu durum doğal olarak bir spor karşılaşması gibi bir durum değil. Onun çok çok daha üstünde bir kaotik bir durum. Şimdi bu şöyle değerlendirmek lazım. Birincisi bu durumu yaşayan sporcular, yani tamamen deprem bölgesinde olup bu depremi yaşayan sporcular, işte takım arkadaşlarını kaybedenler veya göçük altında kalanlar, ailesini kaybeden sporcular En fazla etkilenecek kişiler olacaklar. Bunların şu anda hayatlarında bir yas dönemi olacak. O yas döneminin çok iyi değerlendirilmesi gerekiyor. Yani şu çok çok önemli. Bakın hemen daha birkaç gün içinde bunu yaşayan kişilere bir hafta içinde hemen bir psikolojik destek uygulanması doğru değil. Yasın yaşanması gerekiyor. Bizde de mesela normal dönemde işte ebeveynlerini kaybeden çocuklar, sporcular olduğunda hani biz derdik acısını yaşamalı, sık sık annesinin babasının mezarına gitmeli ki o yası içinde atmak zorunda. Eğer atamazsa zaten 3 aydan sonra travma oluyor. Bu travma 3 ayda geçmek zorunda. Daha sonra tabii ki kaygı bozuklukları, stres bozukluğu durumunu yaşayabiliyorlar. İşte ben sporcularımla çalışıyorum. O bölgede bunu yaşayan veya İstanbul'da veya farklı yerlerde deprem bölgesinde olan sporcularla da çalışıyorum. Çoğunun yaşadığı şey kaygı, korku, stres ve çoğunda uyku problemi yaşıyorlar, uyuyamıyorlar. Eğer depremi yaşayanlar yani böyle uykusuz antrenmanlara çıkıyorlar, işte biri yanındayken uyuyabiliyorlar. Bunun etkisi mutlaka sürecek ve bu acılar kolay kolay unutulmaz. Çünkü şöyle bir şey var, hani derler ya zamanla geçer. Hayır, bunu yaşayan insanların içindeki acılar kalacak aynı oranda. Fakat kendileri biraz önce Ufuk Koçak hocamızın dediği gibi onların kendilerinin yani bakış açılarının hayata verdiği anlamlar genişlemesi lazım. Yani farklı farkındalıklara yönelmeleri gerekiyor ki kendi hayat alanlarını, hareket alanlarını genişletecekler ki o acı ufalmış gibi olacak. Yani hiçbir zaman o yaşanan acılar, yakınlarını, takım arkadaşlarını kaybetmiş oyuncuların psikolojileri doğal olarak uzun süre bu etkiyi yaşayacaktır. Yani düşünün şimdi Atsu vefat etti, Allah rahmet eylesin. Onun takım arkadaşları. Yani düşünebiliyor musunuz? Olaydan saatler önce gol sevinci yaşıyorlar, seviniyorlar, bunu kutluyorlar. Sabahı o kişi vefat etmiş. Yok yani bunu anlatamazsınız. Tabii ki sporcular bundan sonra ne yapacaklar? Birincisi, şimdi burada aslında hep şunu söylüyoruz. Psikolojik destek her zaman alınması gereken bir destek. Ama tabii ki bu dönemde sporcuların özellikle kulüp yöneticilerin, teknik direktörlerin, menajerlerin üzerine çok büyük görevler düşüyor. Bu dönemde sporcuların ciddi anlamda psikolojik destek alması gerekiyor. Bu stres, kaygı bozukluklarıyla mücadele edebilmek adına. Eğer bu şekilde bir desteğe almaları halinde bu süreci daha kısa sürede atlatabilirler ve normal hayatlarına daha az hasarla dönebilirler. Şimdi şu da var, Bazı oyuncular biliyorsunuz kontrat yaptı, bazı takımlara gittiler ama bazıları gidemediler. Şimdi gidemeyen oyuncular doğal olarak hayattaki meşguliyeti azalacak.
Evet.
Aslına bakarsanız buradan Futbol Federasyonu'na da bir görev düşüyor. Kontrat yapamayan, imza atamayan oyuncuların da belki belirli aralıklarla turnuvalara katılmaları, kendi aralarında bir organizasyon yapılabilir, depremzedelere bağış yapılabilir. Onların da aktif kalması gerekiyor. Mesela biz sakatlanan sporcular, uzun süre futbol oynayamayan, rehabilitasyon sürecinde olan sporcular, pandemi sürecini yaşadık mesela. Pandemi döneminde de bu dönemde de zihinsel antrenman çok ön plana çıkıyor. Çünkü sporcular maç yapmadıkları zaman kas hafızaları zayıflıyor. Yani kas hafızası nedir? Her sporcunun becerisinin zihinde kayıtlı halidir. Bu maç yapmadıkları sürece bu kas hafızası zayıflar. Böyle dönemde özellikle biz sporculara zihinsel antrenman öneririz. Yani zihninde müsabakaları oynamaya başlayacaklar ve oynayacaklar. Düşünebiliyor musunuz? Pandemi döneminde bir ara verildi ligimize. Daha sonra bu süreç yaşanıyor. Mesela aynı dönemi yaşayan bir oyuncunun belki bir sezonu kaybolmuş olacak. Jenerasyonlar kayboldu biliyorsunuz pandemi dönemiyle birlikte, bu dönemle de birlikte. Bunun etkileri olumsuz olacak. O yüzden burada aslında kulüplere, menajerlere bile çok büyük görevler düşüyor. Mesela bakın bu sporcular oynayamayacaklar. Bu sporcuların beslenmesi, fiziksel PT'lerle çalışması gerekiyor, psikologlarla çalışması gerekiyor ki bir de yaz dönemi var arada. 7-8 ay sonra maç yapmaya başlayacaklar. Bundan etkilenen de bu türde oyuncular da bu şekilde etkilenecekler olumsuz bir şekilde.
Bugün programda olmasını istediğimiz, davet ettiğimiz isimlerden bir tanesi de Hatayspor'un kalecilerinden Erce Kardeşler'di. Erce ile konuştuk. Beni mazur görün dedi. Geçen haftaki dayanışma yayınındaki söylediklerimden sonra hala kendimde değilim dedi. Önümüzdeki hafta katılabilirim dedi. Erce biraz önce bahsettiğiniz Atsu'yla o çılgınca sevinen isimlerden bir tanesiydi. Saha kenarında Taner Savut sevinenlerden bir tanesiydi.
Evet.
Ekrem Ekşioğlu'nun anlattığı Ribeiro'nun kurtuluş hikayesi, kendisini atıyor, kucağında yakalıyor. Yani inanılmaz hikayeler var.
Sporcular bunların üzerine ne kadar mental olarak, fiziksel olarak güçlü olsalar da etkilenmemeleri imkansız. Öneriniz gayet yerinde. Türkiye Futbol Federasyonu'nun onları bir araya getirmesi, düzenli aktivitelerden bahsettiniz ama bu kadar güçlü sporcuların hiç mi zayıf yanı olmayacak? Sporculuğun dışında insan olduklarını da düşünmemiz gerekiyor. O taraftan acaba onlar kendilerine bunu söyleyecekler mi? Evet güçlüyüm ama ben bu tarafımı nasıl yeneceğim? At suya son sarılan bendim gibisinden ifadeler olduğunda onları nasıl hayata kazandıracağız?
Şimdi tabii ki bir gerçek var. En başında da dediğim gibi bazı şeyler unutulmayacak, bazı şeyler hep içlerinde kalacak. Sporcular evet güçlü dedik ama yani konfor alanından çıktıkları için sporla ilgili günlük hayata kıyaslarsak mental anlamda daha güçlüler. Ama böyle bir olayda doğal olarak güçlü kalmaları çok zor. Yani böyle bir durumda etkilenmemeleri imkansız. Mutlaka etkilenecekler. Fakat dediğim gibi geleceğe hazırlık adına ciddi anlamda psikolojik destek alarak bu süreci daha en az hasarla atlatmaları gerekiyor. Bakın mesela Emre Çolak futbolu bıraktığını açıkladı. Çok kısa süre sonra da tekrar döndüğünü açıkladı. Görebiliyor musunuz dalgalanmaları? Yani o sporcu psikolojisini, o anki insani psikolojiyi. İşte bu gibi durumlar yaşamış takım arkadaşları, mesela bazı sporcularla görüşüyorum. Takım arkadaşı göçük altındaydı. Örnek veriyorum. Kendileri de deprem bölgesinde olmamasına rağmen bunun etkisini yaşadılar. Şimdi şunlar da olacak mesela bu durumu İstanbul'da yaşayan bazı oyuncular Türkiye'ye transferlerde sıkıntılar olabilir. İnsanlar kalacağı evi sorgulayacaklar. Yabancı transferleri, seyahatlerde mesela deprem bölgesine gittiğiniz zaman bu oyuncular örnek veriyorum Kahramanmaraş, Hatay'a tekrar gittiklerinde aynı problemleri yaşayacaklar. Deplasmana gittiğinde belki o takım oyuncuları uyuyamayacaklar otelde. Bunlar yaşanacak. Mesela bakın pandemi döneminde ligin akışı da değişti. Bir anda örnek veriyorum Galatasaray iyi giderken ani düşüşler oldu. Yani lig şu anda devam ediyor ama çoğu ben gözlemliyorum, çoğu oyuncu halen etkisinde bu olayın. Bazı takımlar çıkış yapabilir, bazı takımlar düşüş yaşayabilir. Mesela bakın Fenerbahçe takım otobüsüne saldırı yapılmıştı 2015 yılında. Şimdi şöyle bir şey var. Böyle bir olay yaşadığı zaman sporcular şu farklı psikolojiye de girebiliyorlar. Hayatındaki bazı anlamları kaybedebiliyorlar. Ya bazen diyor ki şampiyonluğa oynuyorlar. Ya şampiyonluk bir önem taşımayabilir. Ben canımı kurtardım diyor kimisi.
O olay insanın hedeflerinden uzaklaşmasına da sebebiyet verebiliyor. Sonuçta ben diyor hayatta kaldım, bundan güzel bir mutluluk yok. Ve o dönemde de mesela Fenerbahçe bir anda düşüşe geçti ve şampiyonluğu kaybetti. Olaydan 4-5 gün sonra da maça çıktı Fenerbahçe mesela. Şimdi bu depremden sonra da bazı sporcular için, örnek veriyorum, belki çok maçlarda stres yaşayan, kaygı yaşayan sporcularda da şu yönde de iyileşme olabilir eğer bunu yaşadıysalar. Yani penaltı atmaya korkan bir oyuncu veya kaybetmeye korkan bir oyuncu bu olayı yaşadıktan sonra bu korkuları da yenebilir. Sporla ilgili kaygı korkuları. Tam tersi bazı kişilerin olumlu yönde etkilerken bazı insanları da olumsuz yönde de etkileyebilir. Mesela dediğim gibi bazı insanlar uç noktada olumsuz bir şey yaşadıklarında hayatındaki ufak kaygı ve korkuları da yenebiliyorlar.
Soracaktım, deprem sonrası bölgeden size başvuran sporcu oldu mu? Ömer Bey biz iyi değiliz, destek istiyoruz diye birebir veyahut da grup halinde.
Tabii.
Şimdi mesela <coughs> şu var, Beşiktaş'ta, Trabzonspor'da, Galatasaray'da, Kasımpaşa'da transfer olan futbolcular var. Kulüp onlar için mutlaka birebir bir spor psikoloğu düşünmüştür. Zaten takımda var ama onlar için farklı olması gerekiyordur. Size bu yönde bir talep geldi mi futbolculardan, sporculardan, diğer branşlardan?
Tabii. Tabii, örnek menajerler devreye girdiler. İki sporcuyla çalışmaya başladım. Aynı zamanda daha önceden de çalıştığım sporcularım vardı. Mesela işte örnek veriyorum, sporcumla görüştüğümde hocam uyuyamıyorum diyor. Mesela örnek veriyorum, diyor ne yapacağım? Mesela işte şimdi devamlı artı şoklar oluyor mesela. Ne yapabilirim? Hani uyuyamıyorum, bu korku var doğal olarak. İşte belirli tabii ki bilişsel anlamda uyguladığımız yöntemler var. Mesela belirli nefes teknikleri vardır, böyle yaparsınız. Hani maçtan önce hiç uyuyamayan, 1-2 saat uyuyamayan, 1-2 saat uyuyan sporcular vardır. O egzersizleri mesela çalışıyoruz. Ama mesela bir de şu var, bizim yapabileceğimiz bazı şeyler var. Nedir? İşte güvenli bir yerde mi oturuyoruz? Evin sağlam olup olmadığından emin olmak lazım. Bunun yanında her ihtimale karşı güvenlik üçgeni alanının yaratılması, işte yanınızda belirli miktarda su ve yiyeceğin olması lazım. Bizim çünkü kontrolümüzde olan şeyler var, kontrolümüzde olmayan şeyler var. Biz sporcularla çalışırken zihinsel oyun planı geliştiririz. Eğer böyle bir durumla maç içinde karşılaşırsam reaksiyonlarım ne olacak? Bunu zihninde yaşatırız mesela. Evet, çoğu uyku problemi yaşıyor, uyuyamıyorlar. İdmana uykusuz giden sporcularımız var. Tabii ki bu süreçte yavaş yavaş atlatmaya çalışıyoruz.
Evet, uyku sorunu bir sporcu için çok kritik.
Çok ciddi bir problem.
Bünyenin, bir sporcunun bünyesinin ayakta kalabilmesi %30, %10 antrenman, %20 beslenme ise geriye kalan %70 de uyku diyebiliyorum. Belki oranlarda yanılıyor olabilirim ama uyku konusu evet çok farklı bir noktalara gidebilir. Transfer dönemini soracaktım. Gelecek sene Hatayspor, Malatyaspor, Gaziantep Futbol Kulübü liglerine devam edecek. Süper Lig üzerinden değerlendirecek olursak Hatay'a bir oyuncuyu nasıl getirecekler? Gaziantep'e yurt dışından bir oyuncuyu nasıl getirecekler? Yurt dışını geçtim, yurt içinden transferi nasıl yapacaklar? Biraz önce bir giriş yaptınız, onu şimdi biraz daha açmak gerekiyor.
Tabii şimdi şu var. Doğal olarak ben bir menajerim veya bir sporcuyum. Böyle bir yere gittiğimde benim ailem var. Yani doğal olarak burada ailenizi ikna etmek zorundasınız. Bir sporcusunuz, çocuğunuz var. Bunu düşünmek zorundasınız. Yani bu durum tabii ki olumsuz etkiler oluşturacak. Birçok sporcu gelmek istemeyebilir. Veyahut da şunu diyecek. Örnek veriyorum, kalacağı yerin sağlam bir şekilde depreme dayanıklı olduğunun raporlarını isteyecek. Fakat şu da var. Siz gittiğiniz deplasmana gidiyorsunuz. Başka bir şehire gidiyorsunuz. Yani her gittiğiniz, kalacağınız otelin bir şekilde raporlarını istemek zorundasınız. Depreme nerede yakalanacağınızı da bilmiyorsunuz. Transferde bunlar gündeme gelecektir. İşte İstanbul'u bile etkileyecektir. İstanbul'a bile oyuncular bu yüzden gelmek istemeyebilirler. Dediğim gibi örnek veriyorum. Biraz önce mesela Fenerbahçe'nin Rize'de geçirdiği silahlı saldırı sonucunda oyuncular gitmek istedi, eşleri. Türkiye'yi terk ettiler, bazı oyuncular ayrıldı. Yani bu da deprem sadece bir şehir, bir olay değil. Bu çok çok geniş bir olay. Türkiye'nin birçok yeri deprem bölgesi. Şimdi burada transferlerde hadi geldi, fiyat yüksek derecede fiyat vermek zorundalar. Bonservis fiyatları, senelik ücretler. Hadi oyuncu geldi diyelim. İkna etmek de çok zor olacak. Yani bir şekilde Hatay, Gaziantep, Adana, Malatya, Kahramanmaraş gibi bölgeler transferde de ciddi sorunlar yaşayabilirler. Birçok oyuncu da buraya gelmek istemez. Gelse de maliyetleri yüksek olabilir.
Peki grup terapisi mi yoksa bireysel terapi mi şu anda tavsiye edilmesi gerekiyor, uygulanması gerekiyor? Öncelik hangisinde?
Her ikisini de tavsiye ederim. Tabii ki şu var, aynı grup içinde aynı durumda olan takım arkadaşlarının bir araya gelerek yapılması ve bireysel de olması çok çok önemli. Çünkü her iki terapi de etkili ama en etkilisi tabii ki bireysel terapi. Ama bu aşamadan sonra da grup terapisine de geçilebilir diye düşünüyorum. Çünkü ikisi Eğer aynı durumu yaşamış insanların bir araya gelmesinde de grup terapisi çok çok etkili. İkisine de ihtiyaçları olduğunu düşünüyorum.
O grup terapisinin içinde aile ne kadar yer almalı?
Şöyle, tabii ki mutlaka olmalı. Hani mesela iki aşamada değerlendirebiliriz. Burada sporcular diyelim bir takım buna maruz kaldı. İşte aynı ortamı yaşamış sporcular bir araya gelip yapılabilir. Aynı zamanda aileleriyle de birlikte terapiler yapılabilir. Çok çok etkili olacağını da düşünüyorum. Ama şurada şu var. Bu sürece gelmeden önce tabii ki bireysel görüşmelerin de, bireysel terapinin de önemi çok önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü herkes burada birebir terapide kaygılarını, korkularını daha rahat dile getiriyorlar. Biz de sporcularla çalışırken iki türlü çalışıyoruz. Bireysel anlamda çalışıyoruz ve grup şeklinde, yani mental teknikleri öğretiyoruz veya maç değerlendirmesi, psikolojik analizi yapıyoruz. Bu durumda en çok sporcuların paylaşım gösterdikleri birebir seanslardır. Burada kendilerini açarlar ve burada biz sporcunun ihtiyacı olan önemli detaylara burada ulaşırız ve o sporcuya dayalı spesifik çalışma başlatırız ve onun performansını geliştiririz. Performansa etki eden faktörleri. En etkilinin birebir olduğunu düşünüyorum ama mutlaka grup terapisiyle de birleştirilmeli diye tavsiyede bulunuyorum.
Siz ve sizin gibi önde gelen spor psikologları bir araya gelip deprem bölgesine gitmişsinizdir, belki haberimiz yok. Gitmeyi düşünüyor musunuz? Oradaki sporculara gönüllü olarak destek vermek gibi bir çalışmanız, bir desteğiniz var mıdır? Olur mu ya da?
Neden olmasın? Zaten sonuç olarak onlar bizim sporcularımız. Bizler de bu program sayesinde de aslında bir kıvılcım <laughs> yakmış oldunuz. Biz de temasa geçip online veya yüz yüze kendileriyle çalışabiliriz.
Bu çünkü hani Ufuk Bey anlattı, ardından Abdülkadir anlattı. Oradan baktığımızda bir kırılganlık var. Bazı şeyleri ifade edememe çok da normal. İşte burada siz ve sizin gibilerin devreye girmesi gerekiyor. Onlara yardım konusunda, dayanışma konusunda gidip birebir ikna etme, kulüplerle temas, başkanlarla temas. Bu depremin iki tane önemli simgesi vardı sporcu bakımından: Volkan Demirel ve Gökhan Zan. Hatay'ın artık onlar bayrak futbolcuları olmadılar orada ama bayrak isimleri olacaklar bundan sonra. Hatay'la ilgili hem Volkan Demirel'den hem Gökhan Zan'dan bu süreçte ne kadar en sağlıklı şekilde faydalanılabilir bir spor psikoloğu gözünden?
Şimdi öncelikle tabii ki depremin ilk olduğu gün Volkan Hoca'nın ve Gökhan Hoca'nın videolarını gördüğümüz zaman gerçekten ben de çok çok etkilendim. Hani gözlerim doldu. Gerçekten çok çok zor bir durum. Tarif edilemeyecek kadar zor bir durum. Ama bence Hatay'ın simgesi oldu kendileri. Mutlaka unutulmamaları gerekiyor. Evet, Volkan Demirel Fenerbahçe'nin kalecisiydi ama aynı zamanda Hatay'la da artık orada da büyük bir isim değer olacak kendisi Gökhan Zan hocamızla birlikte Atsu. Yani mutlaka Hatay'da mutlaka belirli yerlere, caddelere, sokaklara isimleri verilecek veya belirli bir yerlere verilmesi gerekir diye de düşünüyorum açıkçası.
Volkan Demirel'i Hatay olarak dedik ama bu süreçte gördük ki Galatasaraylar, Hatay Galatasaray Divan Kurulu'nda ayakta alkışlanan bir isim oldu.
Tabii.
Maalesef toplum olarak olumsuzluklar, kötü günler bizi birbirimize sıkı bağlıyor. O zaman hayatın değerini anlıyoruz. Yarışmanın sadece kazanmak olmadığını o günlerde anlıyoruz. Volkan Demirel'in, Gökhan Zan'ın, Erce kardeşlerin, Ekrem Ekşioğlu'nun, hatta şunu da söylemek gerekiyor, Yılmaz Vural'ın o gün kendisiyle konuştuğumuzda takıma 2 gün izin verdim demişti. Ama Malatyalı futbolcular var demişti. 4 tanesi orada kaldı demişti ve bir tanesi maalesef kaleci Ahmet hayatını kaybetmişti. Yılmaz Hoca'yı da konuşturmak gerekiyor. O kararı almasa, takıma izin vermese belki de çok daha vahim bir tabloyla bugün karşı karşıya kalacaktık. Spor adamlarının deneyimleri sizinle, sizin gibilerin bilimle bir araya gelenlerin görüşleri birleştiğinde o zaman bu toplum sporla daha çabuk ayağa kalkacaktır diye düşünüyorum. Bu yolda size, arkadaşlarınıza başarılar. Çünkü çok ihtiyaç var.
Sağ olun Emin Bey. Şöyle ifade etmek istiyorum. Hakikaten futbolda o gereksiz gerilime hiç gerek yok. Hani spor gerçekten bir rekabet ortamı yaratıyor. Bunun tadını çıkarmak gerekiyor aslında. Bu da şunu da gördük. Mesela ilginç olan bir şey de gerçekten hani Volkan Demirel'le Galatasaray camiasının arasının daha iyi olması, daha empati kurabilmeleri ve aynı zamanda Melo'nun biliyorsunuz Volkan Demirel'le rekabet döneminde belirli gerilimli anları olmuştu. Felipe Melo bile tweet atarak Volkan Demirel'e başsağlığı dileyip onunla ilgili çok övgü dolu sözler de söyledi. Bu da şunu gösteriyor. Saha içinde böyle gerginlik yaşayan insanlar aslında bunu gereksiz yere <laughs> yaşıyorlarmış. Baktığımızda birçok kulüp bir araya geldi. Fenerbahçe, Trabzon, Fenerbahçe taraftarı Trabzon'a işte bayraklarıyla gitti, atkılarıyla birlikte Galatasaray, Beşiktaş, Trabzon taraftarları, Fenerbahçe taraftarları birlikte maç seyrettiler. Aslında spor çok güzel bir şey. Rekabet ortamı olmalı. Elbette insanlar birbirleriyle belirli şekilde şakalaşabilir, takılabilirler. Ama bu kadar gerilime hiç gerek yok diye düşünüyoruz. Aslında biz şunu da söylemek istiyorum. Biz aslında büyük felaketler yaşamadan takım olmalıyız, birlik olmalıyız. Evet, biz bir şey yaşadığımızda müthiş derecede takım oluyoruz, birlik oluyoruz ülke olarak. Ama eğer daha önceden takım olabilirsek böyle felaketleri yaşamayız diye düşünüyorum.
Spor önemli ama hiçbir şey hayattan daha önemli değil. Bu gerçeği 2023 yılında çok net bir şekilde gözümüze sokuldu. Umarız bundan sonra o hep fair play dediğimiz iki tane kelime gerçek anlamını bulur sahada, spor alanlarında. Ömer Bey, çok teşekkür ederiz. Dediğimiz gibi depremi yaşayan sporcuların geri dönüşünü biz her hafta konuşmaya çalışacağız. Desteğiniz için tekrar teşekkürler.
Rica ederim Emin Bey. İyi akşamlar diliyorum.
Çok sağ olun. O hikayesini noktalıyoruz. Sporcuların hikayelerini dinledik. Depremdeki yaşadıkları sonrası için çok daha değerliydi. Herkes bunu vurguluyor. Vazgeçmemek, mücadele etmek en önemli nokta ve empati konusunda söyleyelim. Empatinin ne kadar önemli olduğunu konuşacağız önümüzdeki haftalarda. İyi geceler.